Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PES'te karlı hava modunda Galatasaray Fenerbahçe derbisi yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Kendi başımayım bu arada derbisi yapıyoruz derken. Ee, en iyi oyuncu ayarlarında arkadaşlar. Hemen şöyle maçımıza geçelim. Şöyle hadi bismillah diyelim, başlayalım. Bir şey yapacağım. Elias Jelert. Mertens. Djiku. Dušan Tadic. Fred. Alexander Djiku. Allan Saint-Maximin. Kaan Ayhan aldı. Verdi Barış Alper. Gördü Mauro Icardi. Mauro Icardi. Gördü. Mauro Icardi dışarı. Az bir sahanın sesini açalım bence. Böyle çok şey oluyor. Azıcık da olsa bir sahanın sesini açalım. Oosterwolde. Dominik Livakovic. Arkadaşlar burada sizlerle bir PES versus turnuvası gibi bir şey düzenlemek istiyorum. Onun için biraz geçmemiz lazım. Yani sizlerle versus atıp videoları çekmek istiyorum. İçeri bir orta Mertens'ten Livakovic. Şunları da düşürelim. Opaklığını. Her türden video çok güzel olsun. Zaten ezbere biliyoruz yani tuşları. Şöyle neredeyse hiç gözükmesin. Szymański. Allan Saint-Maximin. O aldı Kaan Ayhan. Verdi Barış Alper. Bu arada arkadaşlar karlı hava modu çok güzel olmuş ya. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Jayden Oosterwolde. Djiku. İsmail. Sebastian Szymański. Oosterwolde. İsmail Yüksek. Allan Saint-Maximin. Sebastian Szymański'ye verdi. Szymański. Szymański. Güzel hareketler fakat Kaan Ayhan. Torreira. Çıkıyor şimdi Galatasaray. Çıkamadı İsmail Yüksek. Szymański. Barış Alper verdi Hakim Ziyech'e. Hakim Ziyech verdi, o da Mauro Icardi. Mauro Icardi tekrardan verdi. Hakim Ziyech. Hakim. Hakim Ziyech. Dominik Livakovic. Kaan. Hakim tekrardan. Aldı verdi şimdi Barış Alper. O da verdi Mauro Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi Galatasaray adına golünü atıyor. Icardi'ye. Barış Alper'in efsane pasıyla.
Mauro Icardi. Santra'yı kullanacak şimdi Fenerbahçeli oyuncular. Alexander Djiku. Jayden Oosterwolde. Hakim Ziyech aldı ama dışarı. Oosterwolde. Sebastian Szymanski. Davinson Sanchez. Hakim Icardi'ye verdi, olmadı. Djiku. Lucas Torreira, Sebastian Szymanski. Sebastian Szymanski. Edin Dzeko. Kaan. Szymanski. Kaleci Muslera nereye geliyorsun? Allan Saint-Maximin. Helalsin Kaan Ayhan ama bir faul var Allan Saint-Maximin'e. Kullandı ama aldı Abdülkerim. Mertens. Hakim Ziyech gördü. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu çekti Kerem. Kerem verdi pasını. Yerde kaldı Kerem. İsmail Yüksek. Alamadı Mertens. Oy, Kaan Ayhan çok kötü bir müdahale. Hem Barış Alper düştü hem Oosterwolde düştü. Sarı kart. Kötü bir hareket yaptı Kaan Ayhan. <clears throat> Djiku. Djiku verdi Jayden Oosterwolde. Allan Saint-Maximin. Aldı Davinson. Hakim. Davinson. Hakim tekrardan o da verdi Barış Alper'e. Barış Alper. Barış Alper. Geçemedi Djiku'yu. Allan Saint-Maximin. İsmail Yüksek. Helalsin Kaan Ayhan. Aldı. Hakim. Verdi Barış Alper'e. Barış Alper. İçeri kesecek şimdi. Barış Alper nereye kesiyorsun? Dominik Livakovic. Çağlar Söyüncü. Alexander Djiku. Jayden Oosterwolde. Livakovic. Barış Alper. Mauro Icardi. Icardi. Golünü atıyor Mauro Emanuel Icardi. Icardi, Icardi, Icardi. İkinci golünü attı. Hat-trick'e doğru gidiyor Mauro Icardi. Maximin aldı Kaan Ayhan. Barış Alper. Djiku. Ama Barış Alper kazan top tekrardan. Barış Alper. Barış. Barış. Barış ne yapıyorsun Barış? Sol ayağına çekip pres vurman lazımdı. Barış Alper Yılmaz. Mert Müldür. Alexander Djiku. Jayden Oosterwolde. Dominik Livakovic. Icardi alamadı topu.
Mert Müldür. Pası Dzeko'ya. O da verdi Mert Müldür'e. Mert. Mert. Mert pasını verdi. Muslera. Sebastian Szymański, Sebastian. Alamadı kimse. Evet, Lucas Torreira aldı. Davinson. Hakim. Allah, Hakim Ziyech ne yapıyorsun Hakim? İsmail Yüksek. Kaan Ayhan. Verdi pasını Barış Alper Yılmaz. Yetişemedi Oosterwolde hızıyla. Fred. Jayden Oosterwolde. Allan Saint-Maximin. Saint-Maximin. Verdi Fred'e. Davinson Sanchez. Korner kullanacak şimdi Fenerbahçe. Dusan Tadic. Tadic içeri kesti. Hakim Ziyech verdi pasını. Kerem Aktürkoğlu. Icardi yanlış yere attı Kerem. Bence Hakim Ziyech atmalıydı.
There will be one minute added time.
Abdülkerim Bardakçı. Mauro Icardi geçti o top. Mert Müldür. Kaan Ayhan ve ilk yarı bitiyor. <clears throat> Oyuncu değişikliği gelecek Galatasaray tarafından. Oyuncu değişiklikleri böyle Galatasaray tarafında.
Substitution for Galatasaray, number nine, Mauro Icardi.
Evet, hadi bakalım başlıyor ikinci yarı. iki sıfır Galatasaray önderliğinde gidiyordu ilk yarı.
Number fifty-three, number forty-two, number ten, Dries Mertens.
Livakovic, Djiku, Livakovic,
Coming on the field, number forty-four, Batshuayi.
Szymański, Tadic, Elias Jelert.
Number twenty, number twenty-five, number eight, Kerem Demirbay.
Aldı şimdi verdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu Çağlar Söyüncü engelliyor Kerem'i. Dayı. Dışa doğru kesti. Dayı. Kerem vuramadı, izin vermiyor defans. Davinson alabilir mi onu Edin Dzeko'dan? Kerem Aktürkoğlu şimdi. Kerem. Kerem verdi Michy Batshuayi. Michy Batshuayi olmadı. Kerem güzel düşündü Michy Batshuayi. <clears throat> Şimdi Hakim Ziyech. İçeri. Güzel bir orta. Ama Livakovic'in yumrukladı. Kaan. Kaan verdi. Lucas Torreira. Lucas Torreira olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Çok etkili bir atakta gelmişlerdi aslında. Galatasaray korner üstüne korner kullanıyor.
Buradan bence kim kullansın? Kerem Aktürkoğlu kullansın. İçeri kessin Kerem. Kerem biraz kötü kullanıyor. Hakim Ziyech vurdu, kafayı olmadı. Livakovic yumrukladı topu. Şimdi Kaan. Kaan. Kaan olmadı. Lucas Torreira alamadı taç. Torreira verdi Kaan Ayhan. Kaan Ayhan Szymański'ye kaptırdı topu. Edin Dzeko verdi Allan Saint-Maximin. Sebastian Szymański, Fenerbahçe geliyor. Muslera kalesine açıldı. Muslera. Muslera. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech pası olmadı. Kerem Demirbay alamadı. Dušan Tadic. Edin Dzeko. Fred. Edin Dzeko. Nelson topuyla harika müdahale. Nelson ikinci müdahaleyi de yaptı. Victor Nelsson. Saint-Maximin. Saint-Maximin kaptırdı Davinson'a.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Uzun oynadı Davinson. Fred. Fred verdi Mert Müldür'e. Helalsin Lucas Torreira. Lucas Torreira. Batshuayi. Güzel pas. Batshuayi verdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem içeri doğru oynadı ama kimse yok orada. Szymański kafasıyla müdahale. Korner kullanacak Galatasaray.
Substitution in progress.
Ziyech güzel ortalı topu. Ziyech, Michy Batshuayi. Michy Batshuayi. Michy Batshuayi. Gol gol Galatasaray üç sıfır öne geçiyor Fenerbahçe karşısında. Başka hangi derbiler gelsin arkadaşlar, yorumlara yazarsanız sevinirim.
The goal scorer for Galatasaray after sixty-four minutes,
Djiku verdi Fred. O da verdi Edin Dzeko. Cengiz Ünder.
Michy Batshuayi.
Edin Dzeko. Edin Dzeko karşı karşıya. Edin Dzeko üç bir yapıyor durumu. Fenerbahçe için bir umut şansı olabilir mi? Üst üste goller geliyor. Michy Batshuayi, Lucas Torreira. Kerem Demirbay, Lucas Torreira, Cengiz Ünder. Cengiz Ünder verdi Dzeko. Dzeko. Kaan Ayhan alamadı onlardan Saint-Maximin. Saint-Maximin. Saint-Maximin içeri kadar girdi. Saint-Maximin az farkla dışarı. Alien Saint-Maximin.
Muslera Galatasaray ilk defa out kullanıyor. <clears throat> Michy Batshuayi. Kerem Demirbay. Alamadı Kerem Demirbay. Mert. İsmail Yüksek. Lucas Torreira verdi Gabriel Sara. O da verdi. Fred. Mert Müldür. Jelert alamadı Cengiz Ünder. Fred. Kaan Ayhan şimdi San Maximin'i engelleyebilecek mi? San Maximin girdi içeri. San Maximin gol. Fenerbahçe üç iki yapıyor durumu. San Maximin'in plasesi. Durumlar kötü gidiyor Galatasaray'da. Fenerbahçe beş dakikada geri dönüyor. Kerem Aktürkoğlu geçer mi? Tadiç'i geçemedi Kerem. Dayı aldı. Dayı. Bir faul var evet dayıya. Frikik kullanacak Galatasaray. Etkili olduğu bir bölge. Topun başına tabii ki de Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu geçecek. Dayı vuramaz çünkü bu ayakla buradan. Nerede Kerem Aktürkoğlu? Kerem. Kerem. Güzel vurdu. Kerem. Son anda Dominik Livakovic. Livakovic. Mert Müldür. Fred. Silivera bir pas. Nelson. Nelson Dusan, Dusan Tadic. Dusan Tadic. Dusan Tadic. Edin Dzeko dışarı. Az farkla dışarı Dzeko. Dzeko az farkla dışarı atıyor topu. Gol olsa belki de çevirirlerdi. Fernando Muslera. Batshuayi. Kerem Demirbay. Gabriel Sara alamadı topu Mer- Levent Mercan. Mert Müldür. Dominik Livakovic. Levent Mercan. Fred. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech yerde kaldı. Hakem oynayın diyor. Hakem oynayın. İrfan Can. Edin Dzeko. Edin Dzeko. İrfan Can. Davinson Sanchez. Cengiz Ünder. İsmail Yüksek. Hayalsin Hakim Ziyech. Verdi. Michy Batshuayi. O da verdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem. Kerem Aktürkoğlu vurması izin vermiyor Fred. Lucas Torreira. Tekrardan dayı. Dayı vuramıyor Fred. Fred kimseye vurdurmuyor.
Tadic. Geliyor Tadic. Tadic. Davinson Sanchez'i yatırdı. Dusan Tadic. Çalım hareket demese, plaseyi atsa belki gol olabilirdi. Önemli fırsat yeri gel. Michy Batshuayi. Michy Batshuayi. Michy Batshuayi dışarı. Çok harika bir pas atmıştı aslında Davinson Sanchez. Michy Batshuayi dışarı atıyor. Asfaltla gitmiş dışarı top. Michy Batshuayi. Livakovic. Alexander Djiku. Levent Mercan. İrfan Can Kahveci. Kaan Ayhan ayağını koyuyor. Taçı da kapıyor. Verdi şimdi. Hakim Ziyech. Geçebilir mi Levent Mercan'ı? Geçemedi. İrfan Can Kahveci.
There will be five minutes added time.
Aldı Kaan Ayhan. Verdi Hakim Ziyech'e. Hakim Ziyech. Djiku kaydı Hakim Ziyech'e. Ama topa müdahale olduğu için tabii ki de faul yok. İsmail Yüksek. İrfan Can Kahveci. Çok iyi geliyor Fenerbahçe Levent Mercan. Cengiz Ünder. Elias Jelert Muslera. Mus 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 Muslera. Fernando Muslera. Maçın sonu artık fırsatı Fenerbahçe için. Kesecekleri iyi bir orta. Belki de maç kazandırabilir derken içeri atmayı düşündüler. Muslera uzaklaştırıyor mu? Levent Mercan. Levent Mercan. Fred. Fred. Davinson aldı. Şimdi atağa çıkacak Galatasaray. Kerem Aktürkoğlu verdi Gabriel Sara'ya. Sara. Sara. Gidiyor Sara. Sara. İsmail Yüksek. Livakovic ve hakem son düdüğü çalıyor. Galatasaray üç, Fenerbahçe iki. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.